Başkalarının yönetimi. Burada yönlendirici ilke yapıcı yönetimdir. Amacınız başkalarını gerektiği şekilde yöneterek onlara olanaklar elverdiği ölçüde en iyi şekilde önderlik ederek sonuç almak olmalıdır. Başkalarının bu standartlara uygun olarak yönetimi zor bir sorundur. Öyleyse bunu doğru biçimde anlamanın gerekleri nelerdir? Yapıcı bir yönetici olmak için ne yapmanız gerekiyor? Kuşkusuz bu soruların sihirli yanıtları yok. Yöneticilerin çoğu esnek olmayan zaman sınırları içinde iş yapmanın baskısı altındadır. Kısa vadeli iş önceliklerinin çoğu kez personelin eğitim ve gelişme ihtiyaçlarının önüne geçmesi gerekir. Ama kişileri yönetmede etkin olmazsak arzuladığımız sonuçları elde edemeyiz. Başkalarını yönetmede denenmiş ve sınanmış bir dizi yapılması gerekenler ve yapılmaması gerekenler vardır. Kolaylık sağlaması için bunlar 5 başlık altında toplanmıştır. Önderlik ederken başkalarına örnek olun. İyi iş ilişkileri kurun. Sonuç almak için yönetin. Stresi yönetin. Yöneticinizi yönetin.